bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz seksen beş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa bin sekiz yüz elli bir. Günlük hayatta kullandığınız ürünler ve bu ürünlerin elde edildiği ham maddelere örnekler veriniz. Cevap, bir ürün elde edilmesinde kullanılan madde ham maddedir. Kullandığımız tüm ürünlerin bir ham maddesi vardır. Kullandığımız ve tükettiğimiz ürünler, ham maddenin işlenmesi sonucu üretilir. İşlenmemiş ürünlere yani ham maddelere örnek verelim. Demir, süt, petrol, kereste, altın, buğday, bakır, kömür. İşlenmiş ürünler, ham maddeler kullanılarak meydana gelir. İşlenen ürünlerdir. Yoğurt, peynir, altın takılar, bakırdan üretilmiş malzemeler, benzin, ağaç mobilyalar, un ve un ürünleri. Tüm bunlar işlenmiş ve işlenmemiş, yani ham maddelere örnektir. Kullandığımız her ürünün bir ham maddesi bulunur. Ham maddeler kullanılarak ürün meydana getirilir ve biz tüketicilerin hizmetine sunulur. İkinci çevrenizde bulunan önemli turistik değerlere örnek vererek bu değerlerin ülkemiz adına ne gibi avantajlar sağladığını açıklayınız. Cevap, Erzurum Tarihi Eserleri. Aziziye Tabyası, Çift Minareli Medreseler, Erzurum Kalesi, Erzurum Evleri, Uç Kümbetler, Kaferiye Camii, İbrahim Paşa Camii, Lalapaşa Camii, Ulu Camii doğal güzellikleri. Palandöken Dağı, Tortum Şelalesi, Pasinler Kaplıcaları. Üçüncü küreselleşme kavramından ne anlıyorsunuz? Cevap, dünya insanlarının ekonomik, siyasi, iletişim ve sosyal açılardan birbirine yakınlaşması ve bir bütün olma yolunda ilerlemesidir. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte, değişen ve gelişen dünya düzeninde birçok yenilikler meydana gelmiştir. Özellikle yirmi birinci yüzyılın internet çağı olmasıyla dünya artık küresel bir köy haline gelmiştir. Yani size kilometrelerce uzak olan kişilerden dakikası dakikasına haber alabilir ve hiç gitmediğiniz dünya ülkelerinin insanlarıyla kolay bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. bir birinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz seksen beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.